Gerçekten çok iyi bir sesim olduğuna inanıyorum Saldıray Bey. Eskiden lisedeyken filan bütün boş derslerde söylerdim. <laughs> Arkadaşlar hep benden parça isterlerdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Nasıl?
Bizim temel eğitim zayıf olmazsa kimsenin şarkıcı olacağı yok. Bu boş dersler gençlere bir imkan oluyor.
He. Yani diyeceğim, kaset yapmak için çok iyi bir altyapım var. E, tamam, ders filan almadım. Ama doğuştan yetenekliyim. Yani bir şarkıyı şöyle bir duymayı görüvereyim. Hemen ezberliyorum.
Bir şey soracağım şey. İsim neydi?
Remziye. E, değiştireceğiz tabii. Ben Işıksal diye düşündüm. Ama siz daha iyi bilirsiniz.
Sana bir şey soracağım Işıksal.
<laughs> Buyurun sorun efendim.
Senin bu alt dudağın üst dudağına nazaran daha mı kalın, bana mı öyle geldi?
<laughs> Nasıl efendim? A- alt dudağım mı?
<laughs> Baba dinle. Geçen senin gibi bir arkadaşına burada sevişiyoruz. Dedi ki Saldıray dedi, bu dudak dedi bir şarkıcı için çok mu önemlidir dedi. Ben ses etmedim. Neyse sevişmemiz bitti, giyindik.
E, ne yani? Soyunmuş muydunuz?
Canım yerine göre elbiseyle de sevişin, ben ona karşı değilim. Yalnız soyunursan daha iyi olur. Yoksa ya illa ki şart değil yani. Ne olursa iyi olur diyor.
E, yani ne cevap verdiniz sonuçta?
Neye?
E, bu dudakla ilgili soruya.
Dur bir dakika dur. Bir daha bir soru de bakayım.
<laughs> Soru.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyisin.
<laughs>
Alt dudağından belli nefis bir sesin var. Alaturk okuyorsun değil mi?
Yok efendim, daha ziyade pop.
Ha tamam işte. Pop da çok iyi gider senin vücuduna. Yalnız biraz gambur duruyor.
Kambur mu?
Tabi besbelli yatağın yanlış. Ya benim içeride ekiz yatağım var. Bir tecrübe et, farkı anında anlayacaksın. Öyle rahat ki nasıl seviştiğini anlamıyor.
Allah Allah!
Tabii sen şimdi diyorsun ki aman ne olacak? O da yatak, bu da yatak. Şuracıkta sevişi verelim, ne olacak? Öyle düşünüyorsun değil mi?
Ben istemiyor olacak. Sizi daha sonra ararım. Hoşçakalın. Manyak mıdır nedir be?
Bir daha da bana böyle tekliflerine gelme, ahlaksız.
Kim bu Saldıray abi?
Terbiyesizin teki. Neymiş, bana bir kaset yapacaksın ama bir şartım var. Nedir? Demoyu dinlerken sevişeceğiz.
Allah Allah.
Ha, ben kabul etmeyince de sinirlendi.
Keşke külahımı da getirseydim. Ona da anlatırdı bu hikayeyi Kaldıray Efendi.
Hoş geldin Mükremin kardeş.
Seni alakadar etmez.
Hayırdır Züleyha?
Ya bilmiyorum Saldıray abi ya. Sıkıntım var biraz.
Ben senin sıkıntını bir dakikada çözerdim ama kalabayız biraz.
Bir dakika daha.
Canım lafın gelişi. Yoksa bir dakikada çok kısa attı zatında.
Kötü bir şey söylüyor lan bu.
Ya bir dakika dur. Ya bak Saldıray abi. Şimdi bizim bu dönme olayımız istediğimiz kadar tantana çıkarmadı biliyorsun. Bak Doğuş'a, adam sokak çocuğuyum dedi bir gürültü. Sokak çocuğu olmadığı anlaşıldı, daha büyük gürültü. Ben diyorum ki şimdi şöyle bir olay patlatsak nasıl olur?
Dönme şarkıcının aslında dönme olmadığı anlaşıldı az sonra. Nasıl abi?
Aslında enteresan. Yani yeni bir gündem şey yapalım diyor.
Ha öyle diyor. Ulan ne gıcık adam arkadaş.
Nasıl fikir abi?
Şahane. İkinci klibi öyle yapalım. Birincinin tersi. Nasıl birincide herif kadın oldum, ikincide de kadınlıka herif oldum.
Oldu bu iş abi.
Buldum. Hiç klip mlip çekmeye lüzum yok. Birinci klibi tersten oynatırız, prodüksiyondan da yırtarız. Nasıl fikir?
Ne bakışıyoruz ya? Döveyim şunu olsun bitsin. Lan gel lan buraya.
Bak
Yapma Mükremin.
Lan dalga mı geçiyorsun lan?
kardeş benim